Eski alışkanlıklarımızı gerçekten bırakabilir miyiz? Ya da yeni alışkanlıklar kazanmak mümkün müdür? Belki de ben böyleyim artık, değişemem dediğiniz oldu mu? Ama beyniniz buna katılmıyor. Çünkü bilim bize diyor ki her an ve her yaşta değişmek mümkün. Belki de şu anda ilk kez duyacağınız bir kavram var. Nöroplastisite. Nöroplastisite beynimizin yaşam boyu değişebilme ve yeniden yapılandırılabilme kapasitesidir. Beynimiz her zaman yeniden şekillendirilebilir, yeni durumlara uyum sağlayabilir. Yani her yeni düşünce ve her tekrar edilen davranış beynimizde yeni yollar açar. Bir alışkanlığı oluşturmak ya da kırmak ilk adımda evet zordur. Ama her tekrarda beynimiz için biraz daha kolaylaşır ve her seferinde daha az çaba harcar. Bir noktadan sonra bu yeni davranış ya da düşünce yapısı alışkanlığa dönüşür ve kolay hale gelir. Bu yüzden değişim sadece istemekle değil, farkında olarak tekrar etmekle mümkündür. Bu da şu anlama geliyor. Ne kadar ben böyleyim desek de beynimiz aslında sürekli öğrenmeye, değişmeye, dönüşmeye açıktır. Çünkü beynimiz düşündüğümüzden daha güçlüdür. Hiçbir şey için geç değil. Sadece isteklerimizde net olmak, sistemli bir şekilde tekrar etmek ve küçük adımlarla her gün ilerlemekle değiştirmek ya da bırakmak istediğimiz her ne varsa aslında bu bizim elimizde ve çok da zor değil.